Evet, önce yağışla başlayayım istiyorsan. Sevgili Safa, sevgili Aslı.
Hı hı.
Yani biz şehire adım attığımızdan beri sağanak bir yağış olduğunu söyleyebilirim ki zaten uzun süredir de devam ettiği yönünde bilgiler verildi. Zemin dışarıdan ilk bakınca güzel gözüküyor ama daha dikkatli ve yakından bakınca yer yer sıkıntılar olduğu gözleniyor ki maç içerisinde de kaymalara sebebiyet verebilir bu ıslak zemin. O açıdan bir iki takım için de bir handikap aslına bakarsan. Hem tehlike oluşturabilir rakibe hem de sert faullere sebebiyet verebilir.
Hı hı.
Kasıtlı olmadan sert faullere de sebebiyet verebilir bu zemin.
Ki bu statta çok sakatlık da yaşandı malum.
Evet, talihsiz sakatlıklar da olmuştu.
Yani Akbaba, Andone, Muslera.
Şu bilgiyi vereyim. Sayın Başkan Burak Elmas gelmedi. Rize'ye zaten cezası da devam ediyor. Yönetimi temsilen Selim Safa'da ve Köksal Ünlü olacak ki onlar da Rize'ye vardı ve bazı denetim kurulu üyeleri var, genel kurul üyeleri var. Onlar da maçı yerinden takip edecekler.
İlk 11'ler açıklandı. İlk 11'lerle ilgili düşüncen nedir?
Evet, az önce de zaten takım geldi bir yaklaşık 15-20 dakika önce ki hemen akabinde zaten ilk 11'de açıklandı. Herhangi bir tatsızlık olmadığını da söyleyeyim. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı olmadı. Galatasaray otobüste normal şekilde stada girdi. Yedlin bir müzik çalarıyla girdi. Aynı N'Koudou'nun müzik çaları vardı ya, Yedlin de öyle bir motivasyon yapmış herhalde kendine.
Hı hı.
Ayaklı müzik çalarıyla stada giriş yaptı. Onun dışında çok fazla dikkat çeken bir husus olmadı açıkçası. Onu söyleyeyim. Tabii ilk 11 değerlendirmesini de beraber yaparız.
Evet, şimdi tabii malum sebepler var bir takım Galatasaray ve Rize arasında. En sonki sebep de Oğulcan Çağlayan meselesiydi. Hatta Başkan Tahir Kıran da geçen hafta sanırım yerel bir kanal yaptığı açıklamalar vardı. Yani Galatasaray'dan böyle malum takım şeklinde bahsettiğinde. Fakat sanırım dün açıklamalarda bulundu ve bizim aslında aramızda bir sorun yok. Yemeğe çağırdık Galatasaray'ı, hani yöneticileri. Ama hani kibarca hani gelemeyeceklerini söylediler dedi. Yani Galatasaray yönetimi Rizespor'la yemek yeme organizasyonu açıkçası katılmadı. Böyle de bir durum var. Tabii şu da dikkat çekici. Oğulcan Çağlayan'ı da Fatih Terim götürmedi Rize'ye. Yani bu da bence dikkat çekici.
Evet.
İnsanlar bu maçın Oğulcan çıkar mı, oynar mı diye düşünürken Oğulcan kadroda bile olmadı. Gibi gibi detaylar var.
Bu arada yani buradan söylemeyeyim ama Oğulcan da güzel, Oğulcan için de güzel bir hafta olacağını söyleyelim. Detay vermeden.
Tamam o zaman onu da artık bekliyoruz yakın zamanda diyelim ve ilk 11'leri istersen bir geçelim. Yani Galatasaray'da çünkü çok ciddi sürprizler var.
Evet.
Ya tabii bu dünden beri söyleniyordu. Son idmandan beri ama Feghouli, Babel, Muhammed ileri üçlüsü. Normalde biliyorsunuz Kerem, Morutan, Halil'le çıkan takım. Onun dışında Taylan var.
Şimdi şu dikkat çekici Safa, hatırlıyorsun Lazio galibiyeti sonrası Alanya maçında Fatih Hoca rotasyon yapmamıştı. İstikrardan kaynaklı böyle bir adım attığını söylemişti.
Evet.
Maç sonunda sonuç olumsuz olunca da demek ki rotasyon yapmalıymışım demişti. Takım Marsilya'dan yorgun döndü bakıldığında. O yüzden ön bölümde Fatih Hoca'nın değişikliğe gittiğini söylüyoruz. Tabii özellikle Babel seçiminden kaynaklı ilk tepkiler de oluşmaya başladı sosyal medyaya baktığımızda. Ama şu var, özellikle Babel'in performansını eleştiren biri olarak ıslak zeminde Babel'in şutlarının tehlike yaratabileceğini düşünüyorum. Keza aynı şekilde Feghouli'nin de.
Aklıma bir Malatya deplasmanı geldi. Geçen seneki hatırlıyor musunuz?
Evet.
Yani orada daha ziyade kar vardı hatta. Böyle 88'de yaklaşık Babel'in bir golü vardı.
Evet. Orada oyun kilitlenmişti. Oyun kilitlenmişti o noktada. Babel açmıştı. Muhammed'in de fiziksel gücünden kaynaklı tercih olduğunu düşünüyorum ama bana kalırsa Diagne şu an fiziksel olarak da daha iyi durumda. Yani Muhammed'den de hem
Ben de onu diyecektim. Yani bir rotasyon varsa sanki Diagne'nin olması daha mantıklı değil miydi? Çünkü bunu geçen sene girdim.
bana ki motivasyonu da üst düzeydeydi.
En son bir de yani en son ilk 11 çıktığı maç biliyorsun bir önceki milli maçtan önceki Kasımpaşa maçı. Diagne o günden bu yana hiç ilk 11 çıkmadı. Ki sezona da çok iyi başlamıştı. Bana kalırsa yani Diagne'nin bu kadar çabuk bir göz ardı edilmesi veya Muhammed'in de arkasında gözükmesi bu durumda mevcut form durumlarıyla bana yanlış geliyor. Bir de Babel ve Feghouli ikilisinden de en azından bari biri olsaydı, onun yerine diğer kanata belki Barış Alper'in durumuna göre Barış Alper tercihi yapılsaydı Kerem'in yerine en azından. Bence daha makul olabilirdi gibi geliyor bana açıkçası.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim seninle ama sanıyorum ama Safa, Gustavo bence şu an özellikle Kayseri maçındaki performansıyla bu maça hazır olduğunu gösteremedi bana kalırsa.
Veya ben bugün Asun Çağa'yı da bekliyordum. Mesela evet katılıyorum. O maç özelinde katılıyorum ama şimdi o maçki orta saha yanlış hatırlamıyorsam Asun Çağ, Taylan Kılınç'la çıkmışlardı. Tabii Galatasaray'ın derbisi orada Berkan Çıkıl'da genelde oluyor orada hani. Öndeki ikili için söylüyorum. Ya bence oyuncu biraz daha bu şekilde ısınırsa daha makul gibi geliyor. Ya tabii şimdi burada bir tercih var. Hoca bir kadrodan ziyade bir anlayışı tercih etti bu maçta. Tabii maçtan sonra da sonuca göre bence veya oyuna göre olumlu olumsuz bu konuşulacaktır daha fazla. Bunu söyleyebiliriz herhalde kadroyla ilgili.
Evet, ben yavaş yavaş size veda edeyim istiyorsanız.
Tabii. Aha.
Size iyi sohbetler dileyim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Tabii şunu da duyurusunu yapalım. Rize'den de maç önü, maç boyunca bazı hani sahada görüntüler vesaire bizim sosyal medya hesaplarımızda yer alacak. Onun için de takip edebilirsiniz. Aslan tekrar hoş geldin diyelim.
Selam.
Ve Fenerbahçe maçına da yavaş yavaş geçelim. Tabii ilginç bir karşılaşmaydı.
<chuckles> Geçelim.
Benim ilk gördüğüm Fenerbahçe'nin iyi başladığı, yani iyi başladı aslında Fenerbahçe bence maça. Golü de buldular. Ama özellikle ikinci yarısı çok sıkıntılı bir maç oldu. Ama sonuç olarak 2-1'lik bir galibiyet. Genel olarak maçta nasıl bakıyorsun onu bir söyleyeyim.
Şöyle, yani ilk yarı evet iyi bir Fenerbahçe izledik. Kasımpaşa çok dağınıktı. Zaten Kasımpaşa'nın dağınık olmasıyla beraber de Fenerbahçe'nin üstün bir oyununu gördük.
Hı hı.
Ardı ardına gelen bir iki gol vardı. Evet, Fenerbahçe ilk yarı istekli gördüm. Milli takım arasına daha iyi gitmek isteyen bir takım gördüm. Ama ben bunu birkaç yayındır söylüyorum. Şu anda takımda oynanan futbol beni hala tatmin etmiyor. Ya ben hala bir şampiyonluk futbolu göremiyorum.
Hı hı. Ya geçen sene mesela bunu Beşiktaş'ta gördük sezonun önemli kısmında. Sanki bu takım şampiyon olabilecek diye çok konuşmuştuk ama sen tabii Fenerbahçe'de şu anda bu görüntüyü görmüyorsun ki ben de katılıyorum açıkçası buna. Fenerbahçe henüz o başlangıcı yapamadı hala.
Yani zor zor bir görüntü. Yani Fenerbahçe'nin bir kere zaten hala kapanan takımlarla alakalı çok büyük sıkıntıları var. Kapanan takımlara gol nasıl atarsın?
Hı hı.
İşte duran toplar olsun, serbest vuruşlar olsun.
Evet.
Onun dışında forvet anlamında konuşursak.
Ya biraz karambol, oyunu rakip alana yıkmışsındır.
Efendim?
Belki bir karambol olur. Biraz daha karambol pozisyonları, yani oyunu rakip alanı yıktığın için dönen toplar olabilir.
Evet.
En fazla yani. Ama evet, bunu açmak için aslında gereken şey bireysel olarak adam eksiltecek oyuncuların olması ya topu hızlı çevirmek bence. Kapanan takımların ilacı bu baktığında. Yani ya bireysel olarak oyuncuların bir şey yapacak.
Yani burada biraz kanatlar devreye giriyor işte.
Evet ama Fenerbahçe'de de kanat futbolu çok çok yok. Yani kanatlar üzerinden bir futbol oynanmıyor. Zaten biliyorsun 3-4-2-1 oynayan bir takım. Dörtlüde sadece dörtlünün iki tarafında kanat oyuncuları var. Yani aslında tek oyuncu var. Bek anlayışı yok Fenerbahçe'de şu anda. Peki bir şey soracağım. Bu sistemin devamı, yani Pereira sezon başladı. 3'le 1 devam ettirdi yani üçlü sistemi ve onunla da Avrupa maçlarına da çıktı, lig maçlarına çıktı. Sence sorun bu sistemde mi, oyuncu bazlı mı? Sezon devamı için nasıl bir şey düşünüyorsun?
Ya ben sorunun sistemde olduğunu şöyle, biz bunu geçen yayında da konuşmuştuk. Ben hala bu sistemin gitmesini onaylıyorum ama şu anda bu sistemdeki en büyük sıkıntı Tisserand'ın olmaması.
Hı.
Ya Tisserand olmadığından beri, yani Tisserand olmadığından beri ki ben bu cümleleri kuracağımı hiç düşünmezdim geçen seneki Tisserand'dan sonra.
Serdar'la tam olmuyor diyorsun. Hı.
Ya Tisserand'ın olmaması çok büyük bir sıkıntı.
Evet.
Evet, hala kanatlarda zaten Fenerbahçe tam istenileni vermiyor. Onun dışında hala bu takımın tam akıllı, hani tam adam akıllı sayabileceğim bir 11'i yok.
Ya bana şu anda Fenerbahçe'nin 11'ini say desem ben sayamam. Bak bu kadar yıllık taraftar belli bir 11 yok hala.
Ben de. Yani mesela bugünkü ilk 11
Sen belli bir 11 kurmadan, belli bir enerji ve sinerji kurmadan zaten şampiyon yapamazsın ki takımı. Ya bugünkü pozisyonlarda da gördün, takımda bir enerji yok.
bence kadronun bolluğu sorun oldu.
Kimya yok yani.
Yani kadronun bolluğunda bence bir sorun olduğunu düşünüyorum ben. Yani fazla rotasyonun fazla olması. Mesela şöyle diyeyim ben sana. Son gün yapılan 3 transfer var. Yanlış hatırlamıyorsam. Berisha, Crespo, Meyer. Hatta bir de Rossi var hatta. 4 diyelim biz o transfer sayısına. Şimdi bu 4 oyuncu belki tek tek baktığında hani belli bir şeyler üzerine konuşabilirsin. Ama mesela ben şunu hiç anlamadım. Crespo ve Meyer transferleri Fenerbahçe'nin en güçlü olduğu bölgeye yapıldı. Yani şimdi o bölgede Ozan'ı gönderdin. Hem de kiralık olarak gönderdin baktığında opsiyon var ama kiralık olarak gitti.
Evet. Ve hala Ozan'ın yerine bir futbolcu yok.
Hala yok. Şimdi düşünüyorum. Şimdi bu oyuncuların gelmediği hala hatırlayalım. Gustavo, Zayt, Sosa, Mert Hakan, Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci. 6 tane oyuncum vardı senin bu bölgede. Şimdi oraya artı 2, Ozan gitti 5 olsun. Artı 2, 7 tane futbolcu var. Şimdi 7 futbolcunun da olduğu bir yerde zaten işte sürekliliği beklemiyorsun açıkçası. Süreklilik olmuyor. Bence en büyük problem bu. Bence elindeki orta sahalar, Fenerbahçe'nin elindeki orta sahalar aldığı orta sahalara göre daha iyi oyunculardı. Öyle düşünüyorum yani.
Ama zaten yönetimde en çok eleştirilen noktalardan biri hani kilit transferler yerine hep atıyorum işte orta sahaya genelde transferler yapıldı.
Alternatif. Evet. Geçen sene de benzer şey oldu.
Ya bu takımın daha kilit transferlere ihtiyacı vardı. İşte forvete ihtiyacı vardı, beke ihtiyacı vardı, kanada ihtiyacı vardı.
Hı hı.
Biz sürekli bir orta saha bolluğu yaşadık.
Geçen sene biz yayınlarımızda ben şöyle bir şey söylemiştim. Bu Ocak ayında Fenerbahçe'de Galatasaray'ın İrfan Can transferindeki rekabetinden dolayı orada Galatasaray'ın ihtiyacı olan
<chuckles> Ben buna bir sidik yarışı diyebilir miyim? <chuckles>
efendim?
Ya o takımlar arasındaki sidik yarışı o ya.
Ha evet ya daha komiğini söyleyeyim ben sana şöyle diyeyim. Orta sahada şimdi Fenerbahçe'nin Ocak'ta ihtiyacı olan hatırlarsın forvette. Şimdi Galatasaray'ın İrfan Can'a çok ihtiyacı vardı.
Evet.
Eğer Fenerbahçe bence forvet alabilseydi o parayla Galatasaray İrfan Can'ı alabilseydi ben Beşiktaş'ın şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Bence Fenerbahçe veya Galatasaray'dan birisi şampiyon olacaktı geçen sene. O olay Galatasaray'ın İrfan Can'ı alamaması, Fenerbahçe'nin de bir forvet alamaması Beşiktaş şampiyon yaptı bence geçen sene.
<chuckles>
Ben net bir şekilde böyle düşünüyorum mesela.
Ya bir şey diyeceğim. Geçen sene hiç konuşmayalım. Fenerbahçe dünyanın en kolay şampiyonluğunu kaçırdı zaten. <chuckles> Ya elimize altın tepsiyle fırsat sunuldu geçen sene.
Kesinlikle yani. O zaten geçen sene o Sivas maçı hele ki yani inanılmazdı. Şimdi şunu sormak istiyorum bir de açıkçası. Ya bugün ya ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki bugünkü oyun Fenerbahçe baktığında beni de tatmin etmedi. Ama bence böyle maçlarda 3 puan almak önemli. Ne olursa olsun sen milli araya gidiyorsun şimdi ve Avrupa dönüşü çıkmışsın. Avrupa'da çok kötü bir maç oynamışsın. Yani skor olarak söylüyorum özellikle bunu. Buralarda 3 puanı ben önemli buluyorum. Ama bir taraftan senin şu dediğine de katılıyorum. Bu iş böyle gitmez.
diyorsun. Sence oyuncu bazlı olarak söylüyorum bunu, sistemden değil, oyuncu bazlı olarak neyin değişmesi gerekiyor? Yani kimlerin mesela bugünkü 11'e göre kimlerin kadroda olması gerekiyor farklı olarak?
Ya şöyle, ben bir kere bugün Berisha'yı beğendim.
Hı hı.
Yani attığı gol olsun ki karşı takımın oyuncusuna çarptı. Ama bence yine de çok iyi bir pozisyondu.
Hı hı.
Berisha'nın gitgide daha da oturduğunu düşünüyorum ki ben bunu daha önceki yayınlarda da söylemiştim. Rossi'den de Berisha'dan da ayrı ayrı memnunum. Ve gitgide bu takıma daha da alışacaklar. Ferdi bence performansının kat kat üstüne koyarak gidiyor.
Ferdi geldiğinden beri en iyi dönemi olabilir Ferdi'nin.
Özellikle 66. dakikada bir pozisyonu vardı. Çok beğendim Ferdi'yi orada.
Sağ taraftaki pozisyonunu diyorsun.
Evet.
Arda hoş geldin sen de.
Selam Arda.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sağ taraftaki pozisyon diyorsun, evet.
Yayını bastım.
<laughs> Ya, iyi yaptın, iyi hoş geldin. Sana da hemen döneceğim şimdi. Ben bir de şunu eklemek istiyorum. Aslında Arda'ya sözü vermeden. Bence tam Pelkas zaten bana kalırsa bu arada Fenerbahçe'nin en etkili oyuncusu olduğunu düşünüyorum Pelkas'ın hala ben. Yani mevcut oyunculara rağmen hala bence en iyi orta saha Pelkas bu takımında. Ve Pelkas da bir sakatlıktan çıktı. Frankfurt maçında bir penaltı kaçırdı. Olympiakos maçında yani şu anda formsuz da demek istemiyorum.
Evet.
Bence hala pozisyona giriyor ama talihsiz bir dönem geçiriyor. Şanssız bir dönem geçiriyor Pelkas. Bence Fenerbahçe'nin orada bir numaralı üzerine düşmesi gereken isim, yani bir şekilde Pelkas'ın bu takımın lideri olduğu o sisteme geri dönülmesi lazım. Ben böyle düşünüyorum. Pelkas geçen sene bu takımın lideriydi.
Ya zaten bu takımda bence 10 numarayı oynayabilecek en iyi oyuncu Pelkas.
Yani hatırlıyorsun şimdi geçen sene ilk dönem özellikle bu takımın numarası Pelkas. Mesut transferinden, İrfan Can transferinden sonra Pelkas sola çekildi.
Evet.
Pelkas'ın orada formu düştü. Bu sene de bir sakatlık yaşadı. Yani biz yaklaşık 6-7 aydır aslında Pelkas'ın o iyi performansını göremiyoruz. Ama Pelkas bence bu takımda kumaşı en iyi olan isimlerden birisi. İrfan Can da yine aynı şekilde düşünüyorum bu arada. İrfan Can da mükemmel bir oyuncu. Bence Fenerbahçe'nin İrfan, Pelkas,
İrfan'ın zaten acilen dönmesi lazım. Şu anda İrfan olmadığı için de böyle sıkıntılar var.
belki İrfan olsa, sağlıklı bir İrfan olsa mesela daha demin dedin ya Ozan'ın yokluğu hissediliyor diye. Belki Ozan'ın yokluğu kapatılacak o şekilde. İrfan Can bunu yapabilecek bir isim çünkü.
Ya çünkü İrfan olursa İrfan o hücumla orta sahadaki bağlantıyı daha iyi kurabilecek bir oyuncu.
Evet, o ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişte sorunlar oluyor gibi gözüküyor. Arda sana dönmek istiyorum. Hoş geldin tekrar. Sen nasıl buldun karşılaşmayı?
Hoş bulduk.
Neler söylemek istersin genel olarak?
Fenerbahçe milli ara öncesi zor da olsa 3 puana ulaştı. Fenerbahçe açısından gerçekten aslında mücadele zor geçti. 2-0 bulmasına rağmen ikinci yarının başında Kasımpaşa'nın etkili olduğu anlar vardı.
Hı hı.
Ve biliyorsunuz hafta içi bir Olympiakos kazasına uğradı. Olympiakos maçında biraz moraller bozulmuştu. Yine de her şeye rağmen milli araya yeni kurulan, yeni kabuk değiştiren, yeni transferlerin alışma süreciyle geçirdiği bir 2-3 aylık sürenin sonunda lider olarak girmesi önemliydi. Şimdi önümüzde bir milli ara var. Daha sonrasında Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanına gidecek. O da gerçekten çok kritik bir mücadele olacak. Sizin de söylediklerinize ek olarak şunu söyleyeyim.
Bence de İrfan Can Kahveci ileriki haftalarda form durumuna ve sakatlığını atlattıktan sonra Luis Gustavo'nun yanında oynamalı, orada bir denenmeli ve sonuçta özel ayaklara ihtiyaç duyuyor ister istemez oyunun kilitlendiği dakikalarda Fenerbahçe. Mesut
Yaratıcılık.
Kesinlikle.
Özil, Pelkas veya İrfan Can'ın en az ikisinin her zaman ilk 11'de olması gerekiyor.
Kesinlikle. Yani daha demin aslında Aslan da onu söyledi. Yani işte kapalı savunmaları açmakta zorlanıyor. Bu savunmaları nasıl açarsın dedi mesela. Yani bir süre sonra bireysel ayakların adam eksiltmesi veya kilit pas atmasına ihtiyacım var. Veya uzaktan şut çekmesine.
Duran top, uzaktan şut, serbest vuruş.
Saydığınız 3 futbolcu da bunları yapabiliyor. Bir ton şey var ve bunu en iyi yapan 3 isim aslında.
Yani bunları yapabilmesi lazım.
Evet, şimdi zaten bir Trabzon deplasmanı gidecek. Daha sonrasında da yanlış hatırlıyorsam Belçika'ya mı gidecek yoksa Antwerp mi Kadıköy'e gelecek, hatırlıyor musunuz? O Avrupa maçını söylüyorum.
Biz gideceğiz diye biliyorum ama.
Üçüncü karşı Fenerbahçe Belçika'ya gidecek diye hatırlıyorsun. Ben de öyle hatırladım da tam emin olamadım ama ben de öyle hatırlıyorum. Sanki Fenerbahçe gidecek galiba Belçika'ya. Yine bir yoğun dönem olacak.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı olacak.
Yok şey diyorum.
Yok yok, Avrupa'dan bahsediyorum.
Trabzon'dan sonra hafta içi Avrupa var ya. Avrupa'da Antwerp oynayacak ya Fenerbahçe. Trabzon'dan sonra. O kimisi aslında onu hatırlamaya çalıştım da galiba Belçika'da oynanacak diye hatırlıyorum ya. İçeride mi diyorsun?
Trabzon maçı da sıkıntılı bu arada.
İçeride ona bir bakarız hemen.
Trabzon şu an iyi bir futbol oynuyor.
Trabzon maçı da kesinlikle sıkıntılı bir maç olacaktır. Yani ki Galatasaray'da mesela Avrupa dönüşü Beşiktaş'ta oynayacak. Aslında ligin böyle tam böyle ortalarına gelirken sıkıntılı maçların oynanacağı bir hafta diyebiliriz. Şöyle bir bakıyorum tekrardan.
Ya ligin gitgide şekillenmeye başladığı haftalara giriyoruz aslında.
Ya şöyle aklıma ilk şey geliyor mesela. Geçen sene Beşiktaş lige çok kötü başlamıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Yani çok kötü başlangıç yapmıştı. İlk haftalarda bunlar olabiliyor. Yani bu sene de mesela Galatasaray 4 maç bir üst üste galibiyet alamadı takım baktığın zaman ve şu anda yanlış hatırlamıyorsam 10. sırada Galatasaray. Hani belki bir 4-5 hafta sonra biraz daha net konuşabileceğiz diye düşünüyorum bu sıralamayla ilgili.
Ama Hı hı.
Ama bence yine tabii ki 4 takım arasında geçecek bir pozisyona doğru iş ilerleyecektir.
Ya ben bu dediğine katılıyorum ama şunun altını çizmek istiyorum. Evet, Beşiktaş geçen sene lige kötü başladı ama Sergen burada o kadar önemli bir faktör ki yani bir kere taraftara ve takıma nasıl nokta atışlar yapacağını hem bilen bir hoca olduğu için bir de ligi çok iyi bilen bir hoca.
Tabii.
Ve Beşiktaş'ın en büyük artısı bu oldu zaten.
Oyunculardan o dönem çok üst düzey verim aldı. Yani hiç kimse beklemezdi. Bir tek Aboubakar'dan öyle bir şey çıkaracağını veya işte Wellington'dan, hatta Ghezzal'den düştü bir Ghezzal'di çünkü Beşiktaş'a geldiğinde yani. O dönem Larin aynı şekilde kiralıktan dönmüştü. O dönem tabii 52 oyunculardan inanılmaz bir verim almıştı Sergen Hoca yani. O takdire şayan bir durumdu. Şöyle tekrar bir bakıyorum değinebileceğimiz tabii Rize maçı tekrar şöyle bir iki dakika daha dönecek olursak ben şunu düşünüyorum. Galatasaray'ın Rize maçını yani şuna çok karşıyım. Galatasaray'ın Rize maçını çok böyle bugün için önemli bir maç. Yani insanlar bazen sosyal medyada bu çok oldu işte. Rize maçına karşı bir kin var insanlarda. Genel Rize Spor'a karşı bir kin var. Bunu belli belli yerlerde haklı bulmakla beraber yani Galatasaray camiasının Rize camiasıyla hani tırnak içinde bir Beşiktaş-Bursa rekabeti yaşamasına gerek olmadığını düşünüyorum. Yani bu kadar uzatılacak bir şey değil. Çünkü buradaki sorun biraz daha şahıslar özelinde baktığında yani işte bazı Rizeli yöneticilerle Galatasaraylı işte futbolcu, yöneticiler arasında yaşanan bir şey. Çok da açıkçası bunun konu olmasının bence Galatasaray'a da uzun vadede zarar olduğunu düşünüyorum.
Yani katılıyorum ama bence zaten şöyle, futboldaki bu gereksiz çekişmelerin bu kadar üst düzeyde olmasının sebebi yöneticilerin çok ön planda olması.
Kesinlikle. Yani sistemden ziyade veya kulüp yapılarının 2-3 yılda bir böyle değişmesinden dolayı iş başka bir yere evriliyor. Bir yönetici çıkıyor, bir futbolcu hakkında bir şey oluyor.
Ya bence Türkiye futbolundaki en büyük sıkıntı da bu. Ben geçen sene özellikle Ali Koç'u bu konuda çok eleştirmiştim. Yani bir başkanın bu kadar göz önünde olmasına gerek yok veya bir yöneticinin bu kadar göz önünde olmasına gerek yok.
Kesinlikle katılıyorum.
Avrupa'da görüyor musun?
Benim mesela şu
Lafını unutma, ben Manchester City'nin veya United'ın başkanını bir kere bile konuşurken görmedim öyle.
anda ben mesela şunu söyleyeyim. Benim bu konuda ben de konuda Musa Cengiz yönetiminden inanılmaz muzdariptim. Yani inanılmaz bir boyutlara gelmişti artık. Ama Burak Elmas yönetimi takdir ettiğim özelliği. Burak Elmas yanlış hatırlamıyorsam yani atıyorum federasyon lansmanı vesaire hani o tarz şeyler federasyon toplantıları olmadığı sürece sadece bir kez basın toplantısı düzenledi. Başkan olduğundan bu yana ve hiçbir transferin sözleşme, hani imza töreninde falan bulunmadı mesela. Bu bence çok önemli bir artı. O konuda söylüyorum.
<chuckles> Fenerbahçe için aynısını söyleyemeyeceğim.
Evet. Ali Koç'ta evet.
<chuckles> Ben Ali Koç'u her maç açıklama yaparken görüyordum.
Ali Koç'ta o çok. Ya ben mesela bir başkanın her maç sonu, bunu dediğim gibi Galatasaray için de aynı şeyi söylüyordum geçen sene özellikle. Bir başkanın her maç sonu hemen hemen çıkması. Mesela şu çok kötü bir şey. Bu farklı bir konu ama Ahmet Nur Çebi'nin Sivas maçından önce yaptığı açıklama mesela. Ya bir başkan bir hakeme gözümüz üstünüzde falan dememeli eğer bunun gelişimini cidden düşünüyorsak. Bu bana çok saçma geliyor. Muharrem Türkoğlu Babel olmamış bence yazmış. Onu hemen fikrimi söyleyeyim. Ya ben de tamam bir rotasyon yapıyorsun. Katılıyorum. Kolay değil ama en azından Babel ve Feghouli ikilisinden bence birisi oynasaydı. Ve diğer kanatta da Barış Alper, hani Kerem'i dinlendirdiğini düşünerek söylüyorum. Barış Alper veya Emre Kılınç gibi bir isim yer alsaydı bence daha doğru olurdu. Şimdi Babel Feghouli ikilisi birazcık bana yani yavaş futbol vaat ediyor ne yazık ki. Bu sene hele ki hiç istenileni vermediler biliyorsunuz. Ve o yüzden ben de bu kadro yani eğer olası bir puan kaybına bu kadro çok konuşulur. Arda senin varsa Rize Galatasaray maçı ile ilgili son söyleyeceklerin yavaş yavaş yayını kapatalım ona göre.
Şimdi benim internetim sürekli kesiliyor. Hazır kesilmiyorken birkaç bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şimdi ister istemez takımlar rotasyon yapmak zorunda kalıyorlar ve Galatasaray'da Fransa'da zorlu bir Avrupa Ligi maçı oynadı Marsilya deplasmanda.
Tabii tabii.
Oradan bir beraberlikle döndü. Yani oyunu ön alanda oynayacağını düşündüğü için bence Babel ve Feghouli'yi aynı anda 11'e sürmüştür gibi bir izlenim oluştu bende.
Hı hı.
Rizespor'un da zaten ligde şu ana kadar bir galibiyeti yok. Şu anda 3 puanla hiç tanışamadı. Büyük ihtimalle Galatasaray'ın kontrolünde ve Galatasaray'ın baskısında bir mücadele oynanacağı için herhalde kaliteli ayakları tercih etti. Ya da bu oyuncuları kazanmak adına belki de bu maçta hepsini aynı anda 11'e sürmüş olabilir. Sadece dışarıdan böyle bir fikre kapıldım.
Hı hı. Yani şuna katılıyorum. Tabii ki rakip bir alanda oynayacağım bir karşılaşma için mantıklı ama bu sene ya Feghouli fena başlamamıştı aslında. Hatırlarsınız Avrupa Ligi maçlarında, fakat yani fizik olarak da o kadar hazır durmuyorlar ki benim bu arada şunu da söyleyeyim. Normalde ikisi de beğendiğim oyunculardı benim. Yani hatta ben bunun tırnak içinden kavgasını çok verdim Babel ve Feghouli konusunda. İki oyuncu benim normal güvendiğim ve yeteneklerine inandığım futbolculardı. Hele ki Babel geçen sene sezonu mükemmel kapamıştı hatırlarsınız. O Beşiktaş maçı olsun, ligin son maçı olsun. Yani Babel Gazi geçen sene çok ipten aldığı oldu ama bu sene taraftarla yaşadıkları sıkıntılar, yani şu bana saçma geliyor. Onu da söyleyeyim. Yani Babel'in zaten taraftarla yaşadığı sıkıntılardan dolayı Feghouli'de de ben bunu Fatih Hoca'ya da sormuştum bu arada. Şimdi Başkan Burak Elmas yayında çıkıp demiştik sezon öncesi. Feghouli ve Falcao'ya belki bir isim daha olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Feghouli ve Falcao'ya teşekkür edip artık hani kadromuza düşünmüyoruz. Şimdi bunu basın önünde söyledi Başkan Burak Elmas. Hani bildiğin oyuncuya sen artık devam etmek istemiyoruz dendi. Daha sonrasında mesela bir hafta sonra sadece Feghouli Galatasaray'ın o dönemki St. Johnstone maçı olması lazım deplasman. Kaptan olarak sahaya çıktı. O maça ve çok iyi oynamıştı. Bir hafta önce başkan gitmesini istiyoruz diyor. Bir hafta sonra takım kaptanı olarak sahaya çıkıyor. Ben o maçtan sonra hocaya bunu sorduğumda dedim hocam bir hafta önce böyle bir şey vardı. Bir hafta sonra bu oldu. Ne değişti de Feghouli'de bu karar alındı dedim. O da şey demişti. Feghouli yani demek ki konuşmak gerekiyormuş demişti. Yani onunla bir konuşma yaptık. Bir konuşma yaptıktan sonra hani işler farklı bir yere geldi. Ben de o zaman düşündüm ki tamam o zaman Feghouli artık yine geldi. Çünkü Feghouli her türlü Feghouli'dir abi şimdi. Çok yetenekli bir oyuncuydu gerçekten. Ama şimdi o konuşmanın etkisi o zaman 2-3 maç sürdü. Feghouli yine Galatasaray'ın yanlış hatırlamıyorsam Alanya yenildiği maçta ikinci yarı oyuna girdi ve inanılmaz derecede yani kötü performanstan ziyade kötü bir mücadele gösterdi. Hiçbir şekilde kafaca sahada yok. Babel son maçlarında böyleydi. O da iyice koptu taraftarla yaşadıklarından sonra. Şimdi bugün Rize maçını şu anda daha demin sen yayında yokken Aslı'yla konuştuk bu konuyu. Yani taraftar olarak söylüyorum. Çok önemsenen bir maç. Biliyorsunuz artık malum sebepleri.
Evet.
Şimdi böyle bir maça mücadele gücü düşük oyuncular yani mücadeleyi veremezse hoca çok eleştirilir. Yani aslında biraz riskli bir anlayışla sahaya çıktı. Tabii bu biraz da skor oyunu ne olursa olsun. Onu da söylemek lazım. Alperen Yağız zemin ağırlaşmış olmasından dolayı hoca Sosa ile Baba'yla başlamış olabilir mi?
Biz dün akşamki
Evet, Burhan Can Terzi bunu söyledi bu arada.
Yani ağır zeminde, ıslak zeminde hani bu oyuncuların şut opsiyonlarına da güvendiğini söyledi. Alperen'i de cevaplamış olalım. Evet Arda.
Biz dün akşamki yayında biraz Burhan Can'la bu konu konuştuk. Feghouli'nin bu sezon sözleşmesinin son senesi ve aslında bu sezon göstereceği performans kendi kariyerini de geleceğini de belli edecek. Galatasaray'da kalsa da transfer yapsa da. Acaba Feghouli yine bu sezon kendi klasikleşmiş 3 aylar topçusu gibi diye bir tabir var.
Tabii.
Acaba yine 3 ay mı futbol oynayacak? Ya şimdiden itibaren performansı mı yükselecek yoksa Feghouli'nin artık Galatasaray arasındaki bağlar koptu mu? Eğer Galatasaray şampiyon olacağım diyorsa ya da Avrupa'da bir şeyler yapacağım diyorsa mutlaka Feghouli ya da Babel'in bir tanesini en azından takımın yıldızlarından biri olması gerekiyor. Yani biraz kaliteyi arıyor.
Buna kesinlikle katılıyorum. Çünkü Galatasaray'da lider oyuncu eksikliği var. Zaten bu gözüküyor. Yani o genç kadronun etrafında aslında bu genç kadroyu yönetebilecek bir oyuncu eksikliği var ve Feghouli iyi bir durumda olsaydı bence Feghouli bu konudaki bir numaralı alternatifti. Hatta Babel de gerekirse ön taraf için iyi bir alternatifti. Ama sorun dediğim gibi oyundan ziyade oyuncuların mücadele gücünde çok ciddi sıkıntılar vardı. Yani en basitinden Alanya maçında Babel'le taraftar arasında inanılmaz bir diyalog yaşandı. Önce ıslıklama, Babel alkışlarla karşılık verdi. Sataşmalar oldu falan. Yani şu sorun oluyor. Bu senin dediğin yere de çıkabilir. Ama diğer taraftan mücadele gösteren taraftarın tarafından, hatta taraftar değil, tarafsız, taraflı, tarafsız birçok insan tarafından yani sempati toplayan bir genç Galatasaray görüntüsüne de sıkıntıya sokabilir. Bir de Fatih Hoca'yı da hepimiz az çok tanıyoruz. Çünkü böyle durumlarda oyuncusuna her zaman arka çıkar. Ama bu da bazen oyuncuyu da zora sokabiliyor. Daha doğrusu oyuncu değil, kendisini zora sokabiliyor. Çünkü düşünsene, oyuncu arka çıkıyorsun ama oyuncu sahada senin ona verdiğin emeğin karşılığını hiçbir şekilde göstermiyor. Burada taraftar da hemen yüzünü hocaya dönüyor ve hoca tartışılmaya başlanıyor. Bence bu da sıkıntı olabiliyor diye düşünüyorum. Varsa arkadaşlar ikinizin de gerek Rize Galatasaray gerek Fenerbahçe Kasımpaşa ile ilgili son cümleleri alalım. Yavaştan yayını kapatalım.
Önce bayanlar, buyur.
Evet.
<chuckles> Teşekkürler. Yani benim çok ekstra söyleyebileceğim bir şey var mı düşünüyorum.
Hı.
Yok, yani sadece bu maçla alakalı tekrardan şuna dikkat ettim. Fenerbahçe'nin daha bence kısa paslarla öne çıkması lazım. Uzun paslarla gidildiğinde çok fazla top kaybı yapılıyor. Onun dışında çok ekstra ekleyeceğim bir şey yok bu maça özel.
Evet. Ki Kasımpaşa maçında da aynen. Bu özellikle ikinci yarı çok yaşandı. Evet. Arda, sen neler söylemek istersin?
Fenerbahçe maçı için şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe zor da olsa kazandı. Tek söyleyebileceğim şey şu an özet olarak.
Hı.
Rizespor Galatasaray maçı için de ben Galatasaray'ın hem Rize ile arasında olan gerilimlerden dolayı hem de ihtiyacı olduğu için hem de milli araya moral girme adına bir sürü anlam taşıyor aslında Galatasaray açısından bu maç.
Evet.
Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum ama eğer Galatasaray bugün kaybederse 3 nokta.
Hı.
Yani orası çok çok muallak yani.
Evet.
O yüzden
Çok keyifsiz bir yere gidecek iş yani. Gerçekten. Ve önümüzde bir milli ara var.
evet, yani ligin başı olmasına rağmen sıkıntı olur.
İki hafta buluşacağız.
Evet. Arkadaşlar ikinize de teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun yorumlarınız için. Ve izleyenlere de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Abone olursanız bizleri mutlu edersiniz diyorum ve şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.